Yayındayım Hakan.
Tamam.
Mehmet Efe, Gökçe, Demiradam, Azra Yunus, Beyza Yağız, Alihan Karaca, Melek hoş geldiniz.
Nasıl yapacağız?
Evet sevgili öğrenciler. Melih Fatih, Güldan, Suden, Azra. Azra Zeynep'in annesi. Hadi bakalım. Mühendis, veliler. Tuğra Özkan link atmaya gerek yok. Zaten buradasınız. Buradasınız şu anda ve yayındasınız. Buradan soruları göreceksiniz. Tuğra Hanım, pardon Tuğra Bey. Şu siteye gireceksiniz. Bir dakika. <coughs> Tuğra Bey. Şu siteye gireceksiniz. Yaklaştım Emirhan Bey. Siteye gireceksiniz. Sonra pin kodunuz bu. Pin kodunuz bu. Pin kodunu girdikten sonra yayına dahil oluyorsunuz. Ayşe, Fatma, Ali diye isim koyacaksınız kendinize.
Emirhan Gündoğdu. Ses az. Siz sesinizi açsanız cihazınızın olur mu Emirhan Bey? Benim maksimum. Şöyle göstereyim size. Bakın. 100. Böyle göstereyim. My name is name. Güzel. Bu da güzel isim. Merhaba Filiz Karagöz. Kraler gördüm seni. İlginç bir yarışma olacak. İngilizce bilgisinden daha çok. Sağ olun Işıl Hanım. İngilizce bilgisinden daha çok genel Türkiye bilgisiyle ilgili olacak. Türkiye ile ilgili neler biliyorsunuz? Bakalım. Emirhan Gündoğdu.
Bu sistemler yardımlaşma, imece usulü bir sistem.
Evet. Emirhan Gündoğdu. Tam seni engelleyecektim. Gazilerden selamlar yazdınız. Anladım. O zaman benim tanıdığım birisisiniz. O zaman engellemiyorum. Biz burada saygı ön planda olacak. O şekilde çalışıyoruz. Emir Kayra doğru yerdesin. 4. sınıfsın, katılabilirsin. 15 demiştim. 17 geçe başlarım MF'de. Ben yardımcı olacağım size. Tamam Emirhan. Lütfen. Ölçülü ve saygılı konuşuyoruz. Ben size yardımcı olacağım. Melik Kaan hoş geldin. Merhaba. Emir Kayra bekle. Şimdi sorular çıkacak burada bir tane. Sen sorulara şak diye yapıştıracaksın, tamam mı? Aydın Bey hoş geldiniz. Elif Ecrin hoş geldiniz. Merhaba. Muhammed hoş geldin. Hüseyin Baba hoş geldin. Eslem Rümeysa, Melik Kaan, Muhammed Çolakoğlu hoş geldiniz. Aydın Sevilen merhaba, teşekkürler. Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Çok sağ olun. Tamam Alihan, mecbur değil yani annem babanın gelmesi. Anne baba İngilizce biliyorsa katılabilir dedim ben. <coughs> Çiğdem Azra beklerim tabi, biliyorum. Hı. Sağ ol Suden. Emir Kayra hangi ismi kullandın? Bak bakalım burada görünüyor musun? Emir Kayra buradan bakacaksın. Emir. Bak bakalım burada Emir var mı? İsimlerde bak bakalım burada Emir var mı? Al bak var. Demek ki oyundasın sen. Var var. Emir ismi var. Evet, devam edelim çocuklar. 61 oldu. 20.18'de başlayacağım.
Programmer TV merhaba. Engelini kaldırdım senin. Lütfen saygılı ve ölçülü bir şekilde devam et. Tamam mı canım benim? Osman Erdem hoş geldin. Arada bir kontrol ediyorum. Aa, Mira geldi. Arada bir kontrol ediyorum. Engellediğim insanlara bir şans daha veriyorum. Kibar olalım. Efendim saygılı olalım. Kimseyi rahatsız etmeyelim. Mehdi hoş geldin. Aleykümselam hoş geldin. Merhaba. Yao, Efla, O, Mira, Muhammed Ufuk, Keytora, Melek Ilgın. Sağ olun efendim. 18 geçiyor. Yankı Hanım, Yankı Hanım merhaba. Aleykümselam merhaba, iyi akşamlar. Bugün Yankı Hanım siz yarışın. Başlıyorum. Başladım. Feride 68 oldu. <coughs> Ya sanırım bugün veliler geldiler. Bu normalde 52-55 falan oluyordu. Sağ ol Yunus Yatkın. Çok sağ ol canım benim. Çay güzel Alihan. 52-55 oluyordu. Veliler geldi. Kendilerini göstermek isteyen velilerimiz var herhalde. Başlıyorum. Hadi bakalım. Allah zihin açıklığı versin. Turkey Quiz. Birinci soruyu seveceksiniz. Onu söyleyeyim. Evet. Nedir? Işıl başladım. Boşça yapacak bir şey yok. İngilizce dersimiz. Atatürk. Çocuklar Atatürk nedir? Nedir? Kimdir? Atatürk nedir? Kimdir? Buyurun. Elif Ecrin çok üzgünüm. 1,5 saat önce haber verdim. Programmer TV pin burada bak. Pin burada. 1,5 saat önce haber verdim. Buraya gelen 70 kişiyi bir kişi için bekleyemezdim yani. Kusura bakmayın. Gökçe bir şey olmaz. Çocuklar Atatürk nedir, kimdir? Bazı sorular çift cevaplı olabilir. Şimdiden söyleyeyim. Tamam mı? Stres yok, sıkıntı yok. Aa böyle mi şöyle mi falan demeyin. Çok güzel. Devam edin bakalım. Alihan niye zor olsun? Burçin Güner merhaba. WhatsApp'tan takip edebilirsiniz film yıldızı Burçin. Atatürk hem ilk cumhurbaşkanıdır çocuklar. The first president. Hem de founder. Founder of Turkish Republic. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu. Herhalde Türkiye ile ilgili bir quiz'e Atatürk'süz başlayamazdım değil mi? Alkış seslerini duyuyorum. Evet, liseye de uygundur. Founder kurucu demek. Devam. Devam. What is the largest lake in Turkey? Atalay merhaba. Tamamdır.
Evet. Largest lake. Hem largest'ı bileceksin hem lake'i bileceksin. Melih Fatih buradan cevap yazmıyoruz. Sen çok tatlı bir çocuksun. Seni tanıyorum. Buradan cevap yazmıyoruz. Yani imalı bir şey bile yazma. Zeynep Yücel hoş geldin. Merhaba. I don't know benim hocam. He, sensin Ramazan Bozkurt. Çok iyi. Seni yayınlarımda görüyorum sürekli. Çok güzel. Katılımın harika. Sevgili öğrenciler, yayının size gelmesi arasında 9 veya 10 saniye fark var. Bugün herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Evet, yeter bu kadar. Resim yok. Biz şu anda Filiz Hanım resimle çalışmıyoruz. Diyor ki largest lake, yani en büyük gölü sormuş. O da Van Gölü'dür. 16 kişi Karadeniz demiş. Karadeniz bir denizdir. Lake değildir çocuklar, tamam mı? Muhammed Ufuk hoş geldin Muhammed Ufuk. Evet, soru 3. Bir şey olmaz, canı sağ olsun. Not a capital city. Bekleyin, acele etmeyin. Türkiye Cumhuriyeti tarihi boyunca not a capital city. Not a capital city. Önceki devletimizde de, yani Türkiye'den önceki devletimizde sayın. Hangisi not a capital city? Tabii capital city'nin ne olduğunu bileceksin. Programmer TV, Efe Yücel. Basit olabilir. Capital City'yi bileceksin ama. Yani öğrenciler bununla tekrar yapmış oluyoruz. Genel Türkçe bilgisi, genel İngilizce bilgisi, kelime bilgisi tekrarlamış oluyoruz. 77-78 öğrenci bir cevap girdi şu ana kadar. Emir Kayra. Buradan cevap yazmıyoruz. Az önce siz dahil oldunuz ya sisteme Emir Kayra. Ben size tarif ettim. Emir'i engellemeyin. Emir Kayra, size tarif ettim. Siz telefondan girdiniz. İçerideyim dediniz hatta. Telefondan cevap yazacaksınız Emir Bey. Hem genel kültür hem İngilizce, evet. İzmir çocuklar başkent değildir diyor. Ankara şu anki hali hazırda başkentimiz. Bursa önemli bir şekilde başkentliğimizi yapmıştır. İstanbul'da aynı şekilde ama İzmir Türkiye'nin veya Osmanlı'nın başkenti olmamıştır. Soru 4. What is the biggest Turkish lira? Biraz da siz anlayasınız diye ben en değerli demedim de en biggest dedim. Biggest'a bakın bakalım. Biggest Turkish lira. Bizim Türk parasında hangisi en büyük kağıdımız, kağıt paramız? Türkiye ile ilgili genel bilgilendirme bilgiler soruyorum. En büyük biggest. 50-60 kişi 70 kişi cevapladı diye rahat rahat konuşabildim yani o yüzden. Programmer TV. Bakacağız şimdi basit mi değil mi? Evet. Kapatıyorum. Yeter bu kadar. Evet. 200 lira tabii ki. Çocuklar 200 lira yani. Emir doğru söylüyorsun. Üzgünüm. Arada bir söyleyebiliyorum. Niye Çiğdem? Niye kötüsün ya?
Hızlı geçeceğim, tamam. Buraya yazmıyoruz. 500 lira bizim Türk iş lira, 500 liramız yok bizim Turkish lira. Tamam mı? Melih Fatih geldi. Soru 5'teyim. Which game is our atasporu? Anlaşılsın diye böyle yaptım ben. Which game is our atasporu? Can Barış, senden rica ediyorum buraya yazma. Lütfen Can. Tamam mı? Bak buraya yazma. Çiğdem görüyorum, evet. Lütfen buraya cevap yazmayın çocuklar. Evet sevgili öğrenciler. Çolakoğlu engelleme, engelleme. Engelleme. Gökçe çok güzel. İngilizcesini bilmen gerekiyor. Bence TB'yi engelliyoruz. Bence TB'yi engelliyoruz. Evet, engelle. Evet. İki cevap olmaz Ramazan. Rahat ol. Rahat ol. Atasporu bizim atasporumuz hangisi? Halter bizim atasporumuz değildi çocuklar. Tamam mı? Güreşti bizim atasporumuz. Güreş. Siz niye okçuluğu yapıyorsunuz ki? Okçuluk bizim atasporumuz değil. Evet. Bizim atasporumuz güreş. Tamam mı? Türk'ün atasporu güreştir. Okçuluk değildir. Öyle bir şey yok. Turkish flag. Zor bir soru. Yapan az çıkacaktır. Tamam mı? Engellemeyeceğim. Alihan'a ben gönderdim videoyu. Yani şöyle. Bu Türk bayrağında ne var? <coughs> Bence yapamayacaksınız bu soruyu. Hayır hayır. Programmer TV hayır. Bakın burada bir hilal var. Burada bir yıldız var. Hilal ve yıldız. Ay ve yıldız değil. Ay dediğin dolunaydır, tamam mı? Bu ay değildir. Bu hilaldir. Yani cevabımız, ben biliyorum İngilizceyi iyi bilen velilerimiz, mesela Yankı Hanım bu soruyu yapmıştır eminim. Nedir? Cevabımız hilal ve yıldız. Tabii ki moon değil yani. Moon gökyüzündeki aydır çocuklar. Gökteki ay o moon'dur. Tamam mı? Evet, devam edelim. Delicious'lar yükseldi. Melik Kaan yükseldi. Demek ki bunlar yapmışlar. Evet sevgili öğrenciler. Suden hoş geldin. Az önce fen dersindeydin sen Suden, seni gördüm. Who is not a Turkish actor? Who is not a Turkish actor? Not. Hilal o hilal. Bize ay yıldız değil. Hilal ve yıldız lazım, tamam mı? Hilal ve yıldız lazım. Ay değil. Hilal.
Evet sevgili öğrenciler. Troller mi bastı nedir? 120 tane cevap geldi buraya. Kapattım. Evet. Jim Carrey tabii ki Türk değildir. Kemal Sunal, Şener Şen, Türkan Şoray nedir ya? Niye bunları işaretliyorsunuz çocuklar? Evet sevgili öğrenciler. Soruyu düzgün anlayın. Which food is not originally from Turkey? Sudan katılabilirsin. Fen ihtiyacın varsa fenle gidebilirsin. Hiçbir şekilde ben onu, benim için sıkıntı değil. Yani ben hocalar ders yapıyordu. Ben gördüm, katıldım. Başarılı arkadaşlarımız. Hepsinden Allah razı olsun. Öğrenciler için yapıyorlar. Sıkıntı yok yani. Tamam mı? Hangisine ihtiyacın varsa gidebilirsin. Evet sevgili öğrenciler, kapatıyorum. Not originally from Turkey. Evet, tabii ki pizza. Pizza not originally from Turkey. Siyah olan yeşil Emir Kayra. Doğru söylüyorsun bir tanem. Aferin ona. Süpersin Çiğdem Azra. Evet sevgili öğrenciler. Melih seni kaçırdım ama. Tamam. Botlar bir şey değiştirmez. Aynen. Botlar yanlış cevap yazıyor çoğunlukla. Where is Turkey? Evet. Bu soruda yatmayın lütfen. Where is Turkey? Evet Elif Ecrin doğru. Where is Turkey? Evet. Gülden Yıldırım Hanım. Gülden Hanım şöyle. Öğrenciler çok yatıyorlar şeyden. Not veya değildir'den çok yatıyorlar. Buna alışmaları lazım. Evet. Şuna eminim bu soruyu 70 tane orijinal izleyicimizden 70 tane orijinal izleyicimizden 45 tanesi bilecek en az. Kapattım. O 82 tanesi bildi. Diğerleri de troll olsun, bot olsun. Evet. Güzel. Avrupa'da ve Asya'dadır. Değil mi? Soru 10'dayım sevgili öğrenciler. Gidersin canım benim. Görüşürüz. Kendine iyi bak Çiğdem Azra. Evet. What is the last year's Turkish Super League champion? Bot atmışlar. Doğru programmer. Last year's Turkish Super League champion. Last year's Turkish Super League champion. Efendim Emir Kayra. Kapatıyorum. Emir Kayra cümleni tam yaz. 20 saniye beklemen gerekiyor. Evet sevgili öğrenciler. Başakşehir 61. Suden ama şöyle. Hani Türkiye'de geçen sene kim şampiyon oldu? O yani. Deniz Kılıç. Niye öyle yazıyorsun Deniz? Evet devam edelim.
Evet. How many cities are there in Turkey? How many cities are there in Turkey? Emir Kayra, en son ne yazdığını hatırlamıyorum. Bir şey yazmışsın, hocam ama yazdın. Evet sevgili öğrenciler, devam ediyorum. 11. sorudayım. <coughs> Alperen kolaydır, doğrudur. 81 şehir var tabii ki. Türkiye ile ilgili bir quiz bu. Muhammed, bir şey olmaz. Evet, yine güzel bir soru. Where can't you go skiing in Turkey? Programmer TV, haklısın. Evet. Elbette birçok yerde go skiing yapılabilir ama meşhur olan, bilindik olanı, daha doğrusu can't demiş veya can't demiş. Olmayanı soruyor. Bayağı öğrenci cevapladıktan sonra ben de ipucunu verdim. Olmayanı soruyor. Olmayan tabii ki açtım. Kayseri, Kayseri Erciyes, Bursa, Uludağ, Erzurum, Palandöken. Evet. Ankara. Ya Elmadağ küçük ya. Bunlar çok dünyaca ünlü. Diğerleri dünyaca ünlü. Evet, Kırlar Studios bot girmiş veya bir yerde 15-20 kişi bir araya gelmiş, yurt olabilir, tamam mı? Suden görmen için zaten yapıyorum. Evet, soru bu. You can see lions easily in Turkey. You can easily see lions in Turkey. Güldan Yıldırım olsun. Ben yine herkese ciddi ve seri, ciddi ve saygılı bir şekilde hitap ediyorum. Gülden Hanım diyeceğim size yine de. Evet. You can see lions easily in Turkey. You can easily see lions in Turkey. True mu false mu? Evet sevgili öğrenciler. Tabii ki kolaylıkla göremezsin. Yanlıştı. Bildiniz. 14. sorudayım. We learn English, Maths and Science at school. Ya olabilir. Anadolu aslanı, kaplanı varmış olabilir. Aa, Gökçe çok güzel. Şampiyon şeker. Zeynep sen varken gerek yok. Alihan Bey doğru. Evet, we learn English, Maths and Science <coughs> at school. <coughs> Evet. Bu doğru mu yanlış mı? Okulda. English, Maths, Science. Doğru mu?
Türkiye'deki okullarda bu eğitim alınıyor mu? Doğru. Tabii ki Türkçe, matematik, fen bilgisi. Göktuğ hile yok ya, şey var. Bot var sadece. Botlarda bize bir zararı yok. Birinciyi etkilemiyor. Hangi spor is not played in Turkey? Is not played in Turkey. Gökçe annesinin bir tanesi. NŞA'da normal şartlar altında. Alihan demişim ki easily görmek. Kolaylıkla görebilirsin. Mesela köylerde kolaylıkla ayı görebilirsin. Rena Hüseyinova, biz de sizi seviyoruz. Kardeşiz zaten. Niye VPN kullanıyorsun? Ülkenin devlet güvenliğini tehlikeye atıyorsun. Aygız VPN işletme daha istifade eleme. Təhlükəsizlik Nazirliği buna qadağan eləyib axı. Sən niyə uymursan kurallara? Qaydalara uymalısan axı. Rena, eşidirsən məni? Evet sevgili öğrenciler. Hangisi Türkiye'de oynanmaz? Tabii ki the least popular olan, the least popular olan atar atar. Atar, VPN atar tehlikeye. Seninle ilgili çünkü Ramazan, Azerbaycan'da şu anda normalde benim derslerim 30 tane öğrenci katılıyordu. Tamam mı? Azerbaycan'dan hiç kimse gelmiyor çünkü savaş var ve internet kapalı. Tamam mı? WhatsApp grubum var Azerbaycan'da öğrenciler için. 170 kişi var orada. Evet. Archery okçuluk demek. Okçuluk. Açarım tabii. Yuvam meskenim sen Azerbaycan'ım. Anam doğma vətənim sen. Evet. Rena ne olup ki? Ne olup? Danışa bilmərəm Azərbaycanca. Nüş danışmıyor. Öz dilimizdir de qardaş. Evet sevgili öğrenciler. Barış Manço ne değildi? Bakın ne değildi diyor. Ne değildi? Tabii ki politikacı değildi. Nüş bilmiyorum da Rena. Görmürsen danışıram, eşitmirsen beni. Evet, bir aktör değildi. Yanlış. Bir şarkıcı değildi. Yanlış. Baba değildi. Yanlış. Politikacı değildi. Doğru. Evet sevgili öğrenciler. İnanamıyorum sayın seyirciler.
Famous for its tea. Buyurun. Famous for its tea. Ay Rena, niye deyirsən ki Azərbaycanlıyım? Görmürəm. Rena Hüseynova yazır axı orada. Görürəm də. Zeynep Yücel. Deginən sənin üçün nə danışım? Nə qulluq eləyim mən sənə Zeynep? Başka ders var mı? Ali Payam. Sen sürekli Yahoo şeyleri, mesajları takip etmelisin. WhatsApp gruplarından yazıyorum. 2 saat önce falan yazıyorum. Takip etmelisin. Evet sevgili öğrenciler. Geçiyorum. Çayıyla ünlü, çayıyla meşhur. Suden, ben Rusça öğretmeniyim aynı zamanda. Sağ ol Rena. Teşekkür ederim bir tanem. Rusça öğretmeniyim, İngilizce öğretmeniyim. Yani Bosna'da okudum bir sene. Boşnakça biliyorum. Suden, Rena, знаешь, я учился в Москве, университет имени Ломоносова, который находится рядом с метро Москва. Учился в Moskva'da. Zeynep Yücel, Moskova'da okudum üniversiteyi. Devam et. 18. sorudayım. Orada Azerbaycan öğrenciler vardı arkadaşlar. Evet sevgili öğrenciler. Fatih Eren Altınışık çok güzel bir çocuktur. Which cartoon character was made in Turkey? Was made in Turkey. Which cartoon character was made in Turkey? Elsa ile Anna'yı soracaktım da. Was made in Turkey. Evet sevgili öğrenciler. Son saniyeler. Ramazan yaparsın inşallah. Ali Payam hayırlısı olsun. Evet kapattım. Was made in Turkey tabii ki Keloğlan. Evet güzel oldu. Alihan aferin sana. Evet Keytora kim olduğunu bilmiyorum. Türk öğrenci misin bilmiyorum. Bizimkilerden misin? Her zaman gelen bir tanesi misin bilmiyorum da. Evet sevgili öğrenciler. Evet Perşembe açılıyor doğru. Turkey is bigger than Europe. Doğru mu yanlış mı? Turkey is bigger than Europe. Tabii ki kapasite kaplama alanı olarak. Niye mutsuz oldun Fatih Eren? Niçin? Ali Eren, Ali Payam. Mesajları takip etmesin. Kişiye özel ders yok. Özel ders yapılır. Özel ders yapılır yani. Ama kişiye özel ders açamam. Grubunuzu kurarsınız. Özel ders alırsınız. Problem yok. Tofik benim öğrencim mi? Tamam doğrudur. Çok güzel. Evet Türkiye Avrupa'dan daha büyüktür. Büyüktür. Türkiye Avrupa'dan daha mı büyüktür? Tabii ki yanlış. Büyük değildir. Toprak arazi olarak.
Evet sevgili öğrenciler, devam ediyorum. Son soru. Muhtemelen Keytoro birinciliği bırakmayacak. Son sorudayım. Açtım. Yine duble puanlı bir soru. Konya is more crowded than Istanbul. Konya is more crowded than Istanbul. BFD Akademi hazırlamadım. Hazırlamadım. Ya çok istiyorsanız hazırlarım yani. Canlı yayında hazırlayabilirim sizin için. Evet. Kapattım. 73 öğrencim bilmiş. Konya İstanbul'dan daha kalabalıktır. Tabii ki yanlış. Tabii ki yanlış. Türkiye quizinin üçüncüsü Delicious'lar. İkincisi Efe Yücel, aferin. Ve birincisi kim olduğunu bilmiyorum. Tanıtabilirsin kendini. Aferin Keytaro. Dördüncüsü Ebrar ve beşincisi I don't know. Ayrana. Ne danışım senin için? Deyirəm, Qarabağ torpağı Azərbaycanındır. Qarabağ Azərbaycandır. İti qovan kimi qovacağıq onları. İlham Aliyev. Prezident cənabları. Evet çocuklar. Mesajlarımı takip edin. Müsait olursam 21.30'da bir tane daha yaparım. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi akşamlar.